Bir torbada 1'den 10'a kadar numaralandırılmış 10 top bulunmaktadır. Numara sayılarını yazarsak 1'den 10'a kadar toplam 10 tane top. Bunun 5 tanesi tek sayı, 5 tanesi çift sayıdır. Bu 10 toptan ikisi seçiliyor. Önce seçme işlemi kaç şekilde yapılıyor onu bulalım. Kombinasyon 10'un ikilisi 10 çarpı 9 bölü 2 faktöriyelden 45 farklı seçim yapılabilir. Bu seçimlerin ikisi de tek olabilir. Biri tek biri çift olabilir veya ikisi de çift olabilir. Bize söylenen toplarda yazan sayıların çarpımının çift olduğu bilindiğine göre çarpımı çiftse içinde bir tane çift olması gerekiyor. Bu bilinen durum. Yani başka bir deyişle artık tüm durum olmuş oluyor. Bunun üzerinden ilerleyeceğiz. Burada kaç adet tüm durum var onu bulalım önce. Tamamı 45'ti. İkisinde tek olma ihtimali, tekleri yazalım. Toplam 5 tane tek var. 5 taneden 2 tane seçmek. 5'in ikilisi. Burası 5 çarpı 4 bölü 2'den 10 durum burada vardır. O halde geriye kalan 35 durumda bu kısma denk gelmektedir. Çarpımların çift olduğu bilindiğine göre, dediğine göre tüm durum 35 olarak alabiliriz. Burası tüm durum. Şimdi istenen duruma bakacağız. İstenen durumda çarpımlarının çift olduğu bilindiğine göre toplamlarının da çift olma ihtimalini soruyor bize. Toplamları çift olabilmesi için şu ikisine baktığımızda ikisinin de mecburen çift olması lazım. Artık buna bakmıyoruz çünkü burası geldi bilindiğine göre diyorsa buradan devam edeceğiz. İkisinde çift gelme durumuna bakacağız. İkisinde çift gelme durumu da 5 tane çift var. 5'in ikilisinden aynı şekilde burası da 10 çıkar. Yani istenen durumda 10 tanedir. 10 bölü 35. 5 ile sadeleştirirsek 2 bölü 7 olarak bulunur.